Millet hepsi haho diyor, ferman ediyor. Elektrik, doğalgaz, hayat pahalılığı. Yani yanmış daha, yani yan, yangın geliyor, mutfakta yangın var.
Sen bana iskelet mi diyorsun? Sen bana güçsüz mü diyorsun? Yani ben sana şimdi gücü göstereceğim.
Kaç yaşındasınız?
otuz yokum ama yirmi dokuz yaşında varım. otuz yokum doğrusu. Okumam yazmam olmadığı için bilmiyorum ama yirmi dokuz yaşındayım. Çünkü kimliğim de otuz yaşında vurmuş adam. O yüzden hala otuz bitirmemişim yani.
Bana bir hareket yaptı. Şok. Elini oynatıyor. Amanın konuşuyor. Kıskanması vücudu tam
Tarçın ısırma, acıyor. Ta ta Tarçın! Acıyor. Anneciğim.
Çek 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 çek.
Bu yürek acısı neden yarim? Tozlu raftan aldım.
The way you shake it, I can't believe it. I ain't never seen.
Gökhan'cığım, çıksana sokaklara canım. Bu memleket ya size ya bize dar gelecek oğlum.
Nerede onlarda o yürek? Ancak fare gibi sokaklarda yaşar kaçarlar. Bizler de hapishanedeyiz ha.
Müdür seni istiyor.
Özel dosyayla mı?
Evet, çok özel. Esin, fazla sallanma, dosyayı düşüreceksin.
Benim dosyalarım sağlamdır Mülayim, düşme.
Olay nasıl oldu? Çok kolay oldu. Karşıdan bir adam geldi.
Öz! Ben adam mıyım?
Değil misin? Bak!
Le, le.
Muho?
Ne var lan manyak karı?
Ben geldim.
Sen yine geldin. Sen niye geldin?
Senden özür dilemeye geldim. O soruyu sana sormamalıydım.
Ee?
Bak, sana çiçek aldım.
Vay.
Barışalım. Onlar yenmez, hayvan herif.
Oğlum madem bunlar yemiyor niye oldu?
Of, iğrençsin.
Aşkım
açamıyorum ya, açar mısın?
Evet arkadaşlar, elimde şu anda görmüş olduğunuz meyve anakondo. Anakomono. Neydi lan? Avokado. Zıkkım. Bir tane zıkkımın kökü işte meyvedir. Değişik de böyle. Nasıl yeniyor Leyla? Kürt nasıl yeniyor be? Maşallah maşallah maşallah.
Paket maket yok yeğenim. Bu direkt.
Bizde para yok, kaldık biz bekar. Şimdi annem evde mi? Annem evde mi? Annem evdeyse bize gidelim. Annen evde mi? Allah Allah. Annen evde mi?
Vallahi abi, merminin kör olduğu saatlerde vallahi bir cinayet yakışır benim abime. Bir cinayet yakışır benim abime. Hakkını ver abi. Bedel öde.
Mehmet, Mehmet, çakmağı nereye koydun? O kadar içme dedim Mehmet.
Kanka telefonun markası ne? Vay.
Habib seni nereye bırakıyoruz?
Ha kanka.
Kanka beni aslında yeter aslında.
Oğlum saçmalama. Galata'ya gideceğiz yengenle baş başa yemek yemeye. Gel sen de işin yoksa.
Burak saçmalama, Habib sevmez Galata falan.
Aşk-
Kanka aslında severim Galata'yı ben yani. Atmosferini falan bayılırım.
Baş başa gideceğiz ya Burak.
Aşkım gelsin işte Habib de, ne olacak, ne zararı var?
Hayatım baş başa diyorum, baş başa.
E tamam gelsin beraber, hep beraber baş başa olacağız. Baş baş baş.
Bence de.
Saçmalama diyorum Burak, ne işin
Doğru doğru.
E sen baksana aşkım gelsin ya, heves yaptı ya.
var Tamam beraber gidin o zaman Burak, Ben gelmiyorum.
Tamam. Kanka gel sen öne ya ama.
Bir şey soracağım. Benimle evlenir misin?
Hadi.
Bir cevap alamadım ama.
Hı?
Bir cevap alamadım.
Peki tamam hadi kalk.
Ya aşkım ya. Bir şey mi dediniz?
Yok. Demedim.
Gel. Haydi oğlum, haydi oğlum. Buradan ne oğlum ne? Ellemezden bacanaklı.
Gel gitti be. Lan abi sen eskiden böyle değildin lan.
Oğlum biz delikanlılığı bıraktık, sen bilmiyor musun?
Lan al şu tesbihi de özüne dön ya, vallahi dilini seversin.
Son cennetin.
Dur lan yanlış tesbih o, al bunu al onu.
Sen kimsin ulan?
Sen kimsin?
Lan sen gel hele.
Gel. Gel. Gel.
Gel.
Geleyim Geleyim.
Gel hele gel. Gel.
Geleyim geleyim. Gel gel.
Gel hele gel.
Geleyim geleyim.
Hele arabaya bin.
Geleyim. Tamam, bineyim, Arabaya da bineyim.
Arabaya da bin.
Geleyim geleyim.
Hele soyun. Soyun.
Soyunayım. Geldim ha geldim hadi ne yapacaksan yap hadi.
Hele suya batacak.
Ee?
Tamam işte serinledin.
Bunun için.
Bunun içindi ya.
Dikiş tutmaz Sabri sen misin lan?
Benim.
Buymuş. <laughs> Ne yapacağım şimdi Hamdi?
Bildiğini yap. Yürü bakalım ne olacak.
Ver bakalım lan babamın
Ay ne salaksın be, ölüyorduk ama.
Salak. Kamyon geliyor. Gerizekalı. Böyle fantazi mi olur? Çek elini ayağını.
Romantizm olsun diye.
Önüne bak.
Baba, benim odamdaki eşyalar nerede ya, bomboş odam?
Boya yapacağız kızım, ondan boşalttık odayı.
E baba ben nerede yatacağım akşam?
E aşağıda köpek kulübesinde yatarsın işte.
Ay abi yok boş ver, ben seni yerinden etmeyeyim.
Kervanı dizi dizi olsun. Efkar bastı hepimizi olsun.
Yeni bir oda spreyi aldım. <laughs> Yemin ediyorum on numara. <laughs> Oda spreyi.
Ne var lan yavrum?
Eniştem cuma mübarek olsun.
Sağ ol. Kayınço, yedi yıldır kayınçomsun, ilk defa cumamı kutluyorsun. Hayırdır inşallah.
Ya enişte Allah Allah. Ya Cuma'nı kutladık yine yaranamıyoruz. Ben anlamıyorum ki ya. Enişte bugün cuma ya.
Ya oğlum.
Cuma'nın ayrına şunu helal eder misin? Helal etmiyor musun?
Tamam helal olsun.
Helal mi? Eniştem.
Oğlum yeter artık lan.
Cansın.
Vallahi yeter. Yemin ediyorum bıkıyorum artık ya. Yemin...
Cansın can.
Lan oğlum öyle ani gelip bana. Al işte Allah'a kurban olayım, bana fırsat vermedi Rabbim, sana şükürler olsun işte. Vay Allah. Sandal, sandalyeye bir bak hele.
Ay beddua ettim baba.
Domates, biber, soğan, çekirdeği ayıklanmış zeytin, jambon, salam. Ekmek arası lafımız hazır. Afiyet olsun.
Bu bir savaş ilanıdır amına koyayım.
Ne?
Ne yapıyorsun?
Sarılmışsın. Ne yapıyorsun?
Hadi bakayım. Gel buraya.
Ee, onu koydun oraya.
Aman, Unutuyordum.
Ne? Ne o?
Bunu aldım.
Ee?
Gel buraya. Gel buraya. Çabuk gel, hızlı gel, Elimi tut.
Ne oldu? Ne ne? Elini mi tutayım?
Tut elimi.
Tuttum.
Ben ne yapıyorum?
Ee?
Ne anlatmak istiyorum ben?
Ne anlatmak istiyorsun? Ee, kola, konsol, ellerimiz var.
Ne yapmak istiyorum?
Anlamadım. Ne?
El ele, kol
Kol kola. Bak bu gerçekten çok kaliteliydi. Harbi çok iyi. Combo.
Abi şarj aleti var mı?
Var.
Nereye takacağım?
Arabaya.
Tamam.
Karanlığa çak bir kibrit, ruhunu ver, ver ateşe.
Abi bunun şarjı bitmiyor bir de. Şarjım bir de on saat gidiyor. Abi.
Abi.
Ne diyorsun kız?
Babama cigara içtiğini söyleyeyim mi lan?
Söyle de bir boynuna rekmı yapıştırayım.
Bir şartla söylemem.
Neymiş o?
Sen biliyorsun.
Al aha şunu al da sesini kes.
<laughs>
Ne oldu?
Rus bir tane karı bana iş attı.
Ne dedi?
Davay davay dedi. Korktum. Dedim ben evliyim bacım.
İyi demişsin.
Ağzına tükürdün. Yok diyor sen Elazığlı mısın nesin? Ay.